Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün size, yani beşinci sınıflara, gökyüzündeki komşumuz olan Güneş'i ve Ay'ı anlatacağım. Hazırsanız başlıyoruz. üç, iki, bir. Tamam, başlıyoruz. Güneş çok büyük ve çok sıcak bir yıldızdır. Onun yüzeyinde sıcaklık yaklaşık beş bin beş yüz santigrat dereceye ulaşır. Bu demiri eritecek kadar büyük bir sıcaklıktır. Güneşin merkezinde ise sıcaklık daha da yüksektir. Yaklaşık on beş milyon santigrat dereceye kadar çıkar. Bu kadar yüksek sıcaklık sayesinde güneşin içinde sürekli büyük patlamalar ve enerji üretimi olur. Biz bu enerjiyi ışık ve ısı olarak dünyada hissederiz. Dünyaya gelen güneş ışığı bize sıcak bir hava sağlar, denizleri ısıtır ve bitkilerin büyümesine yardım eder. Eğer güneş olmasaydı dünya çok soğuk olurdu ve sıcaklık eksi iki yüz yetmiş dereceye kadar düşebilirdi. Bu yüzden güneşin derecesi ve yaydığı enerji dünyadaki tüm canlıların yaşayabilmesi için çok önemlidir. Ay ise dünyanın doğal uydusudur. Kendi ışığı yoktur, güneşten aldığı ışığı yansıtır. Ay dünyanın etrafında dönerken farklı şekillerde görünür. Bunlara ayın evreleri denir. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün ana evrelerdir. Ara evreler ise hilal ve şişkin aydır. Dünya ile ay arasındaki uzaklık ise yaklaşık üç yüz seksen dört bin kilometredir. Güneş ve ay hem yaşamımızı etkiler hem de gökyüzünü güzelleştirir.